Bazı sabahlar uyanıyoruz ve diyoruz ki artık tamam, değişeceğim. Oysa hep aynı kişiyle kalkıyoruz yatağımızdan. Yeni bir sayfa açıyoruz ama kalem hala eski mürekkep kokuyor. Kendimizi kandırıyoruz. Hem de öyle ustaca yapıyoruz ki artık fark etmiyoruz bile. İnsanın en iyi yalan söylediği kişi kendisidir zaten. Çünkü kendine inanmak için sadece bir bahaneye ihtiyacın var. Gerisini aklın hallediyor. Freud der ki insan gerçeğe dayanamadığı için bilinçaltı diye bir yer icat etti. Doğru, çünkü biz hakikate değil huzura bağımlıyız. İnsanın doğasında gerçekleri bastırmak var. Yorgunluk, başarısızlık, yalnızlık, suçluluk, bunların hiçbirine tahammülümüz yok. Bu yüzden kendimize küçük yalanlar söylüyoruz. Ben elimden geleni yaptım. Onu hak etmemişti zaten. Biraz zaman geçsin toparlarım ama geçmez. Çünkü bu cümleler birer yara bandıdır. Kanayan vicdanın üstünü örtmeye yarar sadece. Bazen bir ilişki biter ama sen hala belki değişir dersin çünkü kabullenemezsin. Bazen işin berbat gittiği halde her şey yolunda dersin çünkü yüzleşemezsin. İnsan kendi felaketine anlam yüklemeden duramaz. Böyle olması gerekiyordu diyerek kaderi bile savunmaya çeker. Oysa hiçbir şey böyle olmak zorunda değildir. Biz kendi tercihlerimizin sonuçlarını yazgı sanarak rahatlamaya çalışırız. Çünkü suçluluk insanın kaldıramadığı en ağır yüklerden biridir. Kendimizi kandırmamızın en derin nedeni kim olduğumuzu kabullenemememizdir. Eksik, yetersiz, bazen aciz olduğumuzu bilmek dayanılmazdır. O yüzden zihin sürekli makyaj yapar gerçeğe. Ben kötü biri değilim. Sadece şartlar öyleydi. Benim suçum değildi. Onlar anlamadı. Bu cümleler vicdanı değil, egoyu korur. Ama ironik olan şu ki ne kadar çok korursak o kadar çok zayıflarız. Gerçekle yüzleşemeyen insan kendinden kaçarak güçlendiğini sanır ama aslında kendini tüketir. Bir gün geliyor, artık aynaya baktığında o kadar çok rol giymiş oluyorsun ki hangisi sendi hatırlayamıyorsun. Gözlerinin altındaki yorgunluk değil, bastırdığın her şeyin ağırlığı. İnsanın içinde bir mahkeme kurulur aslında. Ama yargıç da, sanık da, avukat da sensin. Ve çoğu zaman kendi lehine karar verirsin. Gerçeği susturur, huzuru kurtarırsın. Ama ne tuhaf değil mi? O huzur da bir yalanın üstünde durur. Kırılgan, titrek, geçici bir huzur. İşte o yüzden diyorum, insan yalanı sevmez. Ona ihtiyaç duyar. Çünkü hakikat çıplakken üşütür. Ama ne kadar saklarsan sakla, bir gün kendinle tekrar karşılaşırsın. Ve işte o an bütün mazeretlerin biter. Çünkü insan en sonunda en çok korktuğu şeyi yapar. Kendini görür.